Cevahir Başkan! Boyacıköy daha da akışkan!
Estağfurullah.
Cevahir Başkan! Boyacıköy daha da akışkan!
Estağfurullah.
Sevim Cevo el ele, Boyacıköy Süper Lig'e.
Sevim Cevo el ele, Boyacıköy Süper Lig'e. Sevim Cevo el ele, Boyacıköy Süper Lig'e.
Sevim Cevo el ele, Boyacıköy Süper Lig'e.
Bilal zenci getirmiş.
Zenci derken?
Ne zencisi lan bu yaşta?
Abicim futbolcu getirmiş ya. Takım formasını giydirmiş üzerine. Adam kahvenin önünde şov yapıyor.
Oğlum biz amatör ligdeyiz. Bizim ligde zenci geçmez ki.
Abicim adam kahvenin önünde okutuyor.
Cevo kriz yönetimi, acil durum. Yürü!
Cevo, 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 Cevo.
Sevgili delegeler, gördüğünüz gibi kulübümüze bir dünya starını kazandırmış bulunmaktayım. Arkadaşlar tanıştırayım. Samet Vea!
Yaşasın Türkiye, Irak şiş kebap.
Oğlum, bu arkadaş hangi takımda top koşturdu? Pek sportif görünmüyor.
Arkadaşlar kendisi daha önce Portekiz'in Costa Rica takımında top koşturmuş. Daha sonra araya askerlik falan girince bir süre ara vermek zorunda kalmış. Şimdi de tayini buraya çıkmış kendisinin.
Oğlum şimdi buna tercüman lazım her daim.
Hiç merak etme Devir abi, kendisi Türkçe biliyor, ben tercüme ederim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan kır pidesi Bilal. Ulan Afrika'da daha bir sürü tüyü kıvrılmamış aç bilaç çocuk varken onlara yardım edeceğine bir de onların babalarını mı sömürüyorsun lan? Vakumlu Bilal.
Ağır ol lan, ağır ol. Panayır artı. Arkadaş Türk. Bak, annesi giller falan hepsi burada.
Kriz yönetimi, adım bir. Derhal ve acilen bir transfer bombası patlatmamız gerekiyor.
Az sus as başkan, gitti ya la koltuk.
Gitmez, biraz çaba, mücadele.
Bir saniye. Benim de bir transferim var. Alkış.
Bravo! Bravo! Cevahir Kirişçi efendim, buyurun, buyurun.
Lan var mısın teke tek kapıştırmaya transferleri? Yapış yapış Bilal.
Varım lan. Hadi getir de rezil edeyim senin temsil ettiğin bütün değerleri. Getir.
Ben yapamam.
Ne?
Ben yapamam.
Oğlum bana saçma.
Yok, yok ben yapamam.
Oğlum saçmalama, sen siyahi adamsın, kalkarsın altından. Bana bak, sakın beni utandırayım deme, sana 100 lira falan vermem. Hadi ısın. Arkadaşlar, <laughs> kendisi Real United'dan bir transfer teklifi almış. Az biraz kafası karışmış tabii. Hemen kendisini ikna ediverdim ve de ikinci transfer bombasını patlatmış bulunmaktayım.
Yani diyebiliyoruz ki nüfus mevsimlere göre farklılık gösterebilir. Nerede farklılık gösterir mesela? Haritada. Neresinde? Değil şurada. Sen de gel kızım. Gel, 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 gel. Al, al şu koy haritaya. Ha, mesela nereler oralar? Güney bölgesi. Güney bölgesi yazın artıyor. Neden artıyor? Efendim,
Rahat. Ziyaretçi. Hayırlı dersler hocam. Bizim ergen biraderi almaya geldik de çok mühim işimiz var kendisiyle.
Zekayı yok Cevahir.
Nasıl yok lan? Yok mu yazdın yoksa çocuğu? Gıdımızdaki yılan.
Cevahir abi, kantinde Zekai girmiyor derslere.
Aferin Pırıl, otur. 100. Biz sana geldik. Sen de iadeyi sivile gel bir ara hoca. Bu dünya kaç coğrafyaymış göstereyim sana doğada.
Cevahir. Sana diyorum bak benim anlamak sırtım pek. Cetvelim dik. Dik cetvelim. Çıkın sınıfta hadi.
Aa, bu genç dimalara dua et yoksa o cetveli var ya tövbe.
Tabii çık dışarı.
Tamam ya. Hayırlı dersler arkadaşlar.